Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Herkesin Allah tuttuğu oruçları hepimizin inşallah kabul eder. Ramazan ayının vazgeçilmezi, Türk mutfağımızın en büyük lezzetlerinden birisi de güllaç. Hepimiz tabii ki çok seviyoruz. Bu Ramazan'da da yine güllaç tarifimizi yaptık ve şahane oldu, nefis oldu. Yapımı çok kolay, çok pratik. Zorlanmadan çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Sadece gösterdiğim aşamalara tek tek uyun yeterli. İnanılmaz lezzetli. Yani bu güllaç tarifini evde yaptıktan sonra belki dışarıda bile yemeyeceksiniz. Ben burada bakın süslemesinde de nar ve şam fıstığını blenderdan geçirip kullandım. Fıstık kullandım. Gerçekten de çok güzel duruyor. Şimdiden ellerinize sağlık diliyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek olmak isterseniz de lütfen yukarıdan kanalımızı takip edin. Her gün saat 18'de 6'da yeni tarif yayınlıyorum. Videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Bu şekilde bizim videolarımız da üstlerde yer alabilir. Şöyle tekrar gösteriyorum. Her gün Ramazan boyunca yeni tatlı tariflerini paylaşacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi 3,5 litre sütümü tencereme aldım. Ocağımı da yakıyorum. Şimdi sütümü arkadaşlar iyice fokurdayana kadar kaynatacağım. Kaynadıktan sonra da içerisine şekerimi ilave edeceğim. Kullanacağım güllaç benim şu anda 400 gramlık bir paket aldım. 400 grama da 3,5 litre süt kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra da şekerini ilave edeceğim. Arkadaşlar sütümüz kaynamaya başladı. Kaynatırken de böyle arada bir havalandırın mutlaka. Şimdi şekerini de ilave edeceğiz. Bardak ölçüm 200 mililitre benim. Şekerimi koyuyorum. Şimdi tadına da bakıp ne kadar şeker koyduğumu zaten size söyleyeceğim toplamda. Toplam 4 su bardağı toz şeker ilave ettim arkadaşlar. Yani bu 200 miligramlık bir bardak. Ama tabii siz tadına da bakın. Yani 3. bardaktan sonra tadına bakın. Eğer çok tatlı gelirse ya da tatsız gelirse daha fazla da ekleyebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Benim ölçüm şu anda bu. Bizim için ideal. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10 dakika daha kaynatacağım sütümü. Ondan sonra da altını kapatacağım. Sütüm ılıktan daha sıcak bir haldeyken, yani sıcağa yakın bir haldeyken yufkalarımı zaten sütle iyice karıştıracağım. İlk aşamamız burada sütümüzü 10 dakika daha kaynatıp birazcık ılıktan daha sıcak hale geldiği anda diğer aşamaya geçeceğiz. Arkadaşlar bir pakette vanilya ilave ediyorum. Sütüm şu an ılıktan daha sıcak durumda. Sıcak değil, Ilık da değil, ılıktan biraz daha sıcak durumda bu şekilde yapacağız. Bir paket vanilya ilave ettim. 3-4 damla da gül suyu koyacağım şimdi. Evet, gül suyunu da ilave ediyorum. Dediğim gibi bu püf nokta çok önemli. Tekrar ediyorum. Sütümüz ılık değil, sıcak da değil. Ilıktan biraz daha sıcak bir halde. Şimdi tepsimizin içerisine de biraz süt ilave ediyoruz. Evet, güllaç yapraklarını arkadaşlar tek tek bu sütümüzün içerisine koyacağız. Yumuşayana kadar burada bekleteceğiz. Yumuşadıktan sonra da borcamımızı alacağız. Gördüğünüz gibi aslında çok basit, kolay bir tatlı. Belki çoğunuz da biliyorsunuzdur tabii ki. Hem bilmeyenler bu videodan faydalanır, hem de daha güzel yapmak isteyenleriniz varsa bizim püf noktalarımızı bence dikkate alın. Çünkü biz sürekli yapıyoruz ve gerçekten bu güllaçta uzman olduk yani. Lezzeti harika. Şimdi ikinci güllaç yaprağımızı da koyuyoruz. İyice yumuşayana kadar burada bekleteceğiz. İyice yumuşadıktan sonra da borcamımızı alacağız. Bütün güllaç yapraklarını bu şekilde borcamımıza dizeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit. Biraz daha süt de ilave ediyoruz çünkü sütü çekiyor güllaç yaprakları. Borcamımıza da biraz süt ilave ediyoruz. Şimdi borcamımıza bayağı bir güllaç yapraklarımızı koyduk ve sütü de çok çabuk çekiyor bakın. Şimdi tepsimize yine süt ilave ediyoruz. Son birkaç yaprak kaldı çünkü. Yine bunlar da açıldıktan sonra borcamımıza ilave edeceğiz. Bu arada mis gibi de sütün kokusu geldi arkadaşlar. Gül suyu ve vanilya koyduğumuz için çok aromatik bir koku yaptı. Harika. Evet, güllaç yaprağımızı yine borcamımızın içerisine koyuyoruz. Bakın o kadar süt koyduk, hemen çekiyor ve yumuşuyor. Son iki güllaç yaprağımızı yapıyoruz. İnanılmaz çekiyor. Bu arada fiyatını merak edenler varsa arkadaşlar güllacın 25 TL'ye aldık. Bu sene biraz pahalıydı. Eskiden daha ucuz alıyorduk. Geçen Ramazan daha ucuz diye hatırlıyorum. Bu sene 25 TL. Hem sevdiğimiz için hem de videosunu yaparız diye aldık. Hani sizlere de tekrar anımsatalım diye tarifi.
Geçen sene de çünkü bizim 2 adet güllaç tarifimiz vardı aslında videolarımızda. Evet, son güllaç yaprağımız. Onu da iyice yumuşattıktan sonra borcamımızı alacağız. Sütümüz de bayağı bir azaldı. Süt zaten şu aşamalarda çekiyor arkadaşlar. Sütü daha sonra koysanız bile çekmez. O yüzden bu aşamada biraz üstünü açsa bile korkmayın. O güllaç borcamda çekecek çünkü sütü. Bakın arkadaşlar, süt bayağı bir üstündeydi. Hemen saniyesinde çekti. Dediğim gibi bu aşamada süt koymaktan korkmayın. Çünkü daha lezzetli olacak güllacınız. Daha sonra ilave etseniz bile güllacı sütü çekmez. Şu an yani sütü çekeceği aşama şu an. Böyle lezzetli tadıyla böyle yemek istiyorsanız Ramazan ayının özel tatlısı, sütlü tatlılardan güllacı şu aşamada sütü koyun arkadaşlar. Arkadaşlar güllacımız artık soğudu. Süslemesini de yapıyoruz. Biz burada nar kullanıyoruz. Bir de fıstık kullanıyoruz. Ben daha önce şam fıstığı almıştım. Şam fıstığını blenderdan geçirdim. Bu şekilde yanına kullanıyorum. Bundan önceki tarifimde mesela Kemal Paşa tatlısı vardı. Kemal Paşa'nın da üstüne koyarken aynı şekilde şam fıstığından blenderdan geçirip kullanmıştım. O şekilde yapabilirsiniz. Hem maliyeti daha düşük olur bu şekilde. Ve artık güllaç sütlü tatlımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir yakın çekim de yapayım size. Gerçekten çok güzel oldu. Nar ve fıstık kullandık süslemesinde de. Sütü de gördüğünüz gibi 4 litre sütü nasıl çekti. Şöyle yaklaştırayım da size. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten var ya mükemmel oldu. Bakın kamera bile <laughs> dayanamadı. Kamera bile düştü. Mükemmel oldu. İnanılmaz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Her gün saat 6'da yeni tarif paylaşıyoruz arkadaşlar. Hafta sonları da 12'de. Yukarıdan bizi takip ederseniz her gün yeni kolay pratik tarifle karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi, nokta dahi olsa yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sizler de bize destek olursanız videolarımız daha ön planda olur. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.